Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bir süre önce haberlerde artan maliyetler yüzünden tatlıcıların boş baklava yapıp sattıklarını gördüm. Ben de evde yapıp denemeye karar verdim ve en yakınımdaki tatlıcıya gidip en doğru şekilde nasıl yapabileceğimi danıştım. Sağ olsunlar çok ilgilendiler, tüm sorularıma <laughs> sabırla cevap verdiler. Buradan bir kez daha kendilerine teşekkür ediyorum. Şimdi hadi gelin boş baklava tarifimizi yapmaya başlayalım. Tarifimizde ilk önce şerbetimizi yaparak başlayacağız. Bu arada tereyağını erittim ve soğumaya bıraktım gördüğünüz gibi. Yani ilk yapacağımız şey aslında tereyağını eritip soğumaya bırakmak. Şerbet için şekeri tencereye aldım. Suyumu ilave ediyorum. Şerbetimi ocağa aldım. 15-20 dakika boyunca orta ateşte kaynamaya bırakacağız şerbetimizi. İlk olarak fırın tepsimizi erittiğimiz tereyağı ile güzelce bir yağlayalım. Yağladıktan sonra 3 kat hazır baklavalık yufka koyacağız. 3 katı üst üste koyduktan sonra erittiğimiz tereyağıyla her yerini güzelce yağlayalım. Şimdi üzerine 3 kat daha yufka koyacağız. Şimdi tekrardan yine tereyağımızdan süreceğiz. Bu şekilde tüm yufkalarımız bitene kadar her 3 katta bir tereyağı sürerek devam edeceğiz. Şimdi kesme işleminde sıra. Bütün yufkaları tek üçer üçer serip tereyağladım. Sağ olsun oradaki baklavacı abi bana aslında baklava dilimi şeklinde nasıl keseceğimi <laughs> gösterdi ama ben pek kendime güvenmiyorum. Düzgün kesebileceğimi düşünmüyorum. O yüzden normal klasik kare şeklinde keseceğim. Kesme işlemimiz bitti. Şimdi kalan tereyağını da en üstte şöyle her yerine gelecek şekilde serpeceğim, dökeceğim. Gördüğünüz gibi hepsini döktüm. Ben bu şekilde kesmeyi becerebiliyorum. Ama siz istediğiniz şekilde bu baklava deseni şeklinde de kesebilirsiniz tabii ki. Şimdi baklavamızı 180 derecelik fırında üzeri iyice böyle nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Bu arada şerbetim de hazır. Soğumaya bırakıyorum. Baklavalarımız fırında pişerken bu da iyice soğuyacak.
Baklavamız pişti, şerbetimiz de iyice soğudu. Şimdi sıcak baklavanın üzerine soğuk şerbetin hepsini dökeceğim. Tüm şerbeti her yerine eşit gelecek şekilde döktüm. 1-2 saat dinlenmeye bırakacağız. Daha sonra tabağa alıp servis edeceğiz. Baklavamızın en son şerbetini dökmüştük. 2 saatten fazla bekliyordu. Ben bu süreç içerisinde pazara falan gittim <laughs> geldim ama geldiğimde böyle bir manzarayla karşılaştım. Benim ufaklıklar kenardan kenardan yemeye başlamışlar. Allah'tan bitmeden yetiştim. Şimdi tabağa alıp servis edeceğim. Boş baklava tarifimiz hazır. Ben de ilk kez yapıp denedim. Az önce tadına baktım ve gerçekten düşündüğümden çok ama çok lezzetli oldu. Eğer yapıp denerseniz lütfen videonun yorum kısmında görüşlerinizi benimle paylaşın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.